Öyle mi lan?
Hep elimizden aldılar.
Kalk ya.
Ha vallahi bak. Kendi açtı. Arkasına gideceğiz. Hey, aynı tarlalar hep ben aldım. Herkesin ne kadar olduğunu bilin. Bir bunukunu göstereceğim, bir de benimkini göstereceğim.
Bulgur fazla olur canım onun
Altı kişinin yeri duruyor. Hepsine de doldudur. Dikme.
Ya.
Benim yerime dikme.
Ha, dikeden sokarız.
Soktum. O da benimkini soktu ama.
Gece git la gece la.
İtirayı gördün mü? İtirayı gördün mü? Şu bahçede çalar içine dik Hasan Ali'yi götürdüm mağazada abi bu burada zarar var söksün. Ya elleme dumanın olsun söktüm dedi. Bir tanesini elledim de kuruttuysam işte yüz yüze duruyor.
Nereye dedim?
Bahçede. Ne diyeyim bahçede çalar içine getirdi.
Orayı değiştirelim ben.
Neleri?
Şu Ali'den bu işi ya.
Kim? La orası senin yerin değil ki la.
Ben kimin yer?
Hakikaten Ali'den aldı. Böyle de beğenmedi. Aldı tarla.
O da o yeni oldu. Daha yeni oldu.
Nereye yemesin?
Tabii yeni oldu ya.
Duman orayı.
Hoppala.
Sen dallar yetişti ya, Paşa'nın Mehmet'in eline geçti dallar bir.
Hoppala.
Hasan enişteyle.
Paşa'nın Mehmet'te niye durma değil. Paşa'nın Mehmet'e çatarsan korkur.
Bunlar da bundan ağlayıp duruyor.
Ya.
Vallahi bak.
La inişteye mal mı bini la? Bu, bunun enayiliğinden la.
Bundan, siz de ilden alıp durun işte.
Allah Allah. İyi.
Siz de ilden alıp durursunuz ya.
Ne alacağım bir şey? Çilen Ahmet bana diyor ki ne yapacaksın değirmene düştü. La enayi bu ekini bir de içeri çekeceğim ben. Benim dedim. Benim zannetti ekini.
Ha.
La bir de içeri çekeceğim sırtımda dedim. Kayıpsın ekin dedim. La Ahmet bir daha ekinliği tarlalıyı mı bir la? Hep döver. Kim? Ahmet. Vay yavrum vay. Hep dik soyuyor kaynasam gibi. <laughs> Vallahi dik soyuyor.
Arkada zahmet etmiş sana sen de. <laughs> Fırlar çıkar.
Kapağını alıp değil çıkıyor şişeden. Anladın ya. Kendim diyemedim ki arabasına dizdim. Bir öğlen gelsin dedim ekinini kuyusun diye. Sordum mu da gelecek herhalde dedi. Ne varmış kuyusunu kendi gibi.
Ya. Kurşun reis.
Vallahi gibi.
Ahmet'e attım, Ahmet'i.
Ya biz atmaz, biz kötü demez ya. Kayınçılarım için en çok onu severim. Bağırsa çığırsa da. Şimdi gelecek tarhana burgu yapmaya.
Değirmeni çalıştıracak.
Tabii evet. Şimdi öğrenciye de ben haber vereyim de dedim. Ayşe gelin gitmeyeceğiz. Git kızım bir hafta daha dur tabii çekin istiyorsun çünkü bir tarhana burgu yapacak. Ya ne gülersin.
Değirmeni satacağım demiş. Ne diyorsun, şimdi diyor.
Hemen satacağım ya. Ya altı bin liraya yiyeceğimdir arkadaş ya yapılmış binası da içine de alıp para altı bin lira. Vallahi ya.
Alıyor canım.
Yine tarhana bulgur yap da tar.
Hani alacak kim kimse ama Münir demişler herhalde. Ne var?
Ne güzel değil mi?
Keserim semerim çalar, kurban çalar yani.
Yani hocamız da bir sözünü yapsın, yapsın hoca.
Abi benim borcu var. Ben bir onun yani. E, icra geldi. Dayısı sağ olsun bir de satıyoruz da. Yani elimizde de yok yatıracak güç. Geçen işte dayısı gelip de parayı bir de gözler ışıldadı şimdi abi.
Dayısı kim?
Azizsin.
Ha.
Benim ondan haberim yok da hani
Altı bin lira veriyor, o da on buçuk milyar gidiyor.
İyi.
Yatırıyor da şimdi sen bana böyle ödetmiş.
biri dedi aşağıya dedi aşağıyla değirmeni satıyor mu?
İyi.
Ulan hocamız satıp da dedim ya.
Satacağız. Satacağız. Yok ya vallahi.
Ben orasını bilmiyorum.
O değirmeni yine satarız.
Daha evet.
Hani kim çalıştıracak?
Gelsin çalışmıyor. Öğlenden sonra ne yapacak?
Ya bu sene geliyor, yengeye gelemez. İşe girer, işi olur, çiftçilik devam edecek de ya.
Gele, gelene kadar çalışır.
E orada orada yani kim bakacak?
Ala rahmetli iyiydi orada.
E, iyi deme öldü ya.
Ölmeyelim çalışsa durayız.
E, yalnız e, iyi kazanır değirmen ama.
Ölmüyor ya.
<coughs> İki de iyi ya. Karakterine kullansa yine iyi işi yerine.
Binayı yaptıramam o parayı.
Vallahi ya.
Orada yakın birisi almalı orayı biliyor musun? İyi.
La uzak olsun ondan, boş adam da olur bizim de ya. Parası olan adam almaz ya.
İlerleyen para değerli ya. Ama bu iyi para diyor ya. Bir milyon lira ya. Bir kilo un ya. Ya iki milyon lira. otuz iki milyon liraya geliyor ekin yarım.
O yaşta Ahmet bir yerin buğdayı alıyor. Kendi yiyor, satıyor.
E bu da öyle yapardı. yirmi yarım ekin alırdı beyaz ekin. Gelini gününde. E geçen sene de ablası yapıverdi yirmi yarım bulgur. Sattı. Ama karıya da zor oluyor.
Yani benden yirmi yarım ekin koptu benden o sene.
Aynı saate devamlı uyuyor görüyor musun?
Satıyor.
Dün de aynı öyle yattı şeye. Hüvede.
İyi satıyor ama.
Yattı yine uyudu bak. Tarıltıya bak tarıltıya.
Öyle uyusun bebe bir gün kaldı her tarafını
Kıpırtmış kıpırtmış. İkisi de öyle.
Doktor Ekrem gibi. Sağını gözü üstünde atla atla her tarafını kırıp. Böyle yatmış. Sen ne o diyecek ki? Ya ne diyorsun hayrımı koymadı ya. Atla öyle atla. Her tarafımı kırdı.
Benim şu parça alsın, aşağı alsın, seninkini alsın.
Şey, Selahattin Hasan gitti yapar gelsin.
Yalan da yalan, aman aman. Ne gitti lan, ne yapayım
<laughs>
Öyle öyle öyle
ondan geri gitsin ya.
Bir de gitti la.
öyle öyle.
Geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor. Git kalk kalk.
Ha.
Ya ben burayı şimdi santerin kulenin olanında.
Alacak tabii.
Sırayla alan gider. Seninkini, Cemalıkını, benimkini, seninkini işte şu ya. Atlamayayım, dişlerimi de kızdırmayayım galiba. Alınır. Sesi kızıyor böyle ya.
Ben arpaya götüreceğim.
Arkaya mı götüreceğim aşağı inince.
Onu ilkin diyeydin, şimdi diye ya.
Aşağı inince götür arkaya nereye götür?
Yo yo buradan sonra.
Bizimki de alınmaz.
Aldım mı doğru altına.
Bizimki de alınmadan böyle ekilmez galiba. Tohum ihtiyacım yok benim.
İlkin diyeydin olurdu, şimdi kalan olmaz o geç.
Ya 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 bana
Aklı yok ya. Geri duman diplere kadar.
Evet.
Benim Mehmet'in kavağı, yani kavağı tespit ettiği için yanlış olmuş.
Onu sesini yani işte.
Yanlış olmuş böyle içer, içer, bir yer, içer, evet, bir yer, evet.
Bunu söyleme. Bakalım böyle.
Bak bak.
Benim kanalım ben var çalışalım.
Bir oraya bir oraya götürüyor.
Öyle olur abi canım Allah.
Daha dur şimdi bahçelere girecek daha.
Tamam dur sana tat yarılıyor ya. Hatta ya.
Şimdi de var bir şeyler de ne oldu?
Var içeride bir şey ya.
Benim de öyle.
Ne çeken Alper? Daha mı çeken ya? Allah Allah.
Sabahtan beri çekiyorum hep tarafı.
Ne?